Uşaklar çok felaket bir oyunla karşı karşıya yok şu anda. Ne olduğunu gram bilmiyorum.
Emo abi arkadaki sensin galiba. Gel bakayım. Emo sen neredesin?
Ama ayak seslerini biraz açmam lazım galiba.
Geliyorum bilmiyorum ya.
Ya sen bilirsin ama dediğim gibi çok sesi şey yapma çünkü midem bulanıyor.
Şöyle karanlık yerin oradayım.
Nerede olduğunuzu bulmak amacı. Sadece ayak seslerini açtım.
Efe beni kaybetme. Ben de Emran'ı bulmaya çalışırım. Karanlık neredeydi abi? Burayı da ezberleyemiyorsun ki, çok karışık.
Sude az dursana.
Bakayım nereye kayboldum?
Heh.
Aha.
Ayak seslerini sonuna kadar açtım. Sude neredesin, kaybol.
Selamünaleyküm.
Sude arkandayım ben.
Nereden açıyoruz onu?
Kimin arkasındayım ben?
<chuckles>
C'ye bas abi. <laughs>
Olduğum yerdeyim.
Kardeş hayırdır bak bakayım ben Interpol'denim ha.
Ha gel. Abi kim?
Interpol.
<laughs> Sude ne biçim eğiliyorsun lan?
<laughs>
Hadi gel diğerlerini bulalım.
Gel Can abi. Aynen bizimkileri bulmamız lazım.
Biz Sude'yle karşı Sude burada bir şeyler var bak.
Bak Interpol'denim bak.
Ne demiş bak, gel okuyayım sana bak ne demiş adam,
Kimliğim burada.
İki kişi aranıyor.
gel bak.
İki kişiyi bulmamız gerekiyor.
Geleyim sen dur.
Bak tamam.
Lan kaybolma bir de
Allah Allah.
Tabii.
birbirimizi aramayalım.
Diyor ki abi diyor merdiveni hani nasıl ha burada.
Gel bence buradan gidelim.
Gel gel şu ilerideler onlar bu taraftalar.
<laughs> Merdiveni değil tamir edeceksin diyor.
Tamam koş.
Ondan sonra orada bir tane küp var, oradan çıkacaksın.
Dur oğlum birbirimizi bulalım.
Onu oraya dayayı çıkacaksın diyor yani bak kaybetme.
Bravo. Çok çok doğru anladın.
Ha.
İlk önce anahtarı bulmamız lazım.
Anahtar yok orada.
Neredesiniz? Bilibililer.
Hayır merdivenleri toplayın.
Anahtarları, koltuğun
Aa orada bir yerde yok. Sude kaç kaldı.
tahta parçalarını bulun.
Aha buldum buldum buldum. Emo buradalar. Emo orada değil orada değil. Geri gel geri gel. Gel burada. Interpol.
<laughs>
Interpol diyorum. Kanun namına tutuklusun.
Komutan <laughs>
<chuckles>
Komutanım ne senin?
Şimdi gelin. Şurada karanlık yeri bulalım ya.
B'dekiler rapor verin.
Efe bir karanlık yerden geçelim biz Efe ile.
Ne geçelim.
Bu karanlık yere niye giriyoruz?
Bir dakika.
Nerede? Heh. Efe karşıya geçeceğiz kanka. Amına koyayım insan korkar biraz.
Bekleyin lan.
Tamam burada diyalog var. Uşak gelin çıkalım abla.
Atlayın aşağı.
O delikten girmeni tavsiye etmiyorum. Gel.
Ben
O uşak ben bir
Tamam.
gireceğim.
şey yapıyorum la baba. O.
Dur dur geri çık.
Ne yapıyorsun?
Efe gel Efe neredesin? Şimdi merdiven arayacağız.
Karanlıklar sıkıntı beyler.
Merdiveni
Karanlığa girmenizi
Hı hı,
bulup ne yapacağız?
tavsiye etmiyorum.
Dur dur burada başka bir şey daha buldum.
Onu tamir edip anahtarı alacağız. Sonra anahtarla kapıyı açacağız. Gideceğiz.
Anahtar nerede?
Şurada bir tane daha şey buldum.
İşte o merdiveni yapmamız lazım ilk önce. Orayı bulmamız lazım.
Neredesiniz oğlum? 4 kişiydik amına koyayım.
Benim abi önümdeki kim? Kimlik göster bak.
<laughs>
Tam neredesin?
Ya Efe'nin götüne
Sikiyim
Karanlığa gel.
koyayım gel girelim.
Hayır girme abi.
karanlığı biz burada koşarız.
Can abi beni dinle bak. Beni dinle girme.
Sude yürüyüşünden korktum.
Hep beraber girmemiz lazım.
Sakin. Kuzen
Ya salatalık mı?
Eğil, eğil bakayım, eğil bakayım.
zaten gelince anlıyorsun ya onun olduğunu.
Ay, ayaklarım ellerimi görüyorum. La felaket yürüyorum bak şimdi.
Bak gelen bir gelen hadi.
Kuzen ben bir yere doğru gidiyorum.
Kuzen bulamıyorsun.
Karanlık bu tarafta bir yerdeydi de gidiyorum gidiyorum bitmiyor ama.
Am, am, am.
Çıkmaz sokağa girdim ananı sikeyim.
Can abi. Heh, ben kaybettim seni bir an.
<laughs> Allah Allah.
Ben
<laughs>
Ay buldu Efe orayı, gel ama.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa!
Cana ananı.
Babanı sikeyim yolunu
Bu nasıl tip lan bu? Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya. Puh.
sikeyim.
Kaç kaç.
Ananı sikeyim orospu çocuğu orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Sizin peşinizde. <laughs> Aa birini aldı.
Beni aldı. Irzını sikeyim ya.
Ya oğlum niye kaçmıyorsun amına koyayım? Kaçsana.
Kaçamadım, kaçamadım.
Eşek.
Kuş baba.
Ya şu kapıları
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Oo
bulalım hemen hemen.
Baba sikmişler lan.
felaket ölmüşüm. Ayaklarımı koparmış. Orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Felaket ölmüş.
Baba sikmişler seni, ne olmuş sana?
Şimdi anahtarı
La?
Emo insan bunu
Aa
kapıyı arayın.
keşfediyor amına.
Emo şey merdiven buldu Sude.
Kapıyı ara, kapı ara.
Tamir etti.
Neredesiniz? Kimsin sen?
Hani olsan yok.
Tamam şimdi.
Interpol'den aranan Sude'yi arıyorum.
Şimdi kapıyı arayın uşaklar. Ne amına kapı.
Sude bir yere girdi.
Neyse be.
Sude bunların ikisi de karanlık yerde.
<laughs> Bek. Kuzen yani çok uzaktasınız.
Interpol aç kapıyı.
Ya oğlum daha önceden tutsana, korktum canavarsın diye oğlum.
<laughs>
Allah Allah.
Ha Emo sağa git.
Ya aç kapıyı gidelim.
Emo sol, Emo sol.
Emo sollu gel kuzen.
Dur ben onu bulup geliyorum. Gel la gel la. Gel haydi.
Haydi uşaklar.
Evet Can abi şimdi bak burada ne yapıyorsun biliyor musun? Dur dur.
<laughs> Sıçtık.
Karakterin sağa sola gidiyor. Q ve E ile dengelemen gerekiyor.
Ne?
Karakterin sürekli sağa sola gidiyor. Q ve E ile dengelemen gerekiyor.
Yap. Bakayım siz.
Geçersem ben ne oluyor? Oo.
<laughs>
<laughs>
Selamun aleyküm kardeşim.
Neredesin?
Öyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme.
Selamun aleyküm. <laughs>
Sude CTRL ile gidiyor da düşecek o da.
<laughs> Can abi neredesin?
Allah'ım.
Gel.
Düştüm.
Heh, tamam haydi.
Şimdi ok arayacağız hadi.
Hani Efe.
La
Efe yok oğlum.
Ok lazım.
karanlıktan çıkın amına koyayım.
Ben
Diğer
Bir dahaki yerde
niye doğmadım?
bölüme geçtik.
geliyordu, doğru. Doğru, bir dahaki yerde geleceğiz.
En önden gideni de sikerlermiş ama gitmesem mi önünden?
Bel altı. Yok yok abi. Burada iyi geçtik. Yaratık gelmeden iyi geçtik amına.
Aa bir yer var lan.
Aha sıçtık.
Soldan
Burada mı geliyorum?
Koş.
çıkın merdivenden.
Ben artık geleyim ne olur.
Yukarıyı gösteriyor.
Geleceksin kuzen şimdi geleceksin.
Geliyorsun şimdi. Ya yok burada bir şey yok ya. Paniklemeyin, çık.
Neredesiniz siz?
La çık. Çıksana kapıda. <laughs> La geçemiyorum, çık kapıda.
Neredesiniz siz?
<laughs> Kriz geçireceğim, çıksana şuradan.
Ben buldum bekleyin ben buldum yeri. Kırmızı.
Kapıyı nasıl açıp kapıyorsun?
Bir mavi.
F. Bak yerde lamba falan ne bileyim içecek bulursanız alın.
Şifreyi buldum tam gelin.
Neymiş?
Kırmızı, mavi, kırmızı, kırmızı ya da kırmızı, yeşil, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abi.
Aa burada kapı var.
Gel gel asansöre gelin.
Kapıdan değil asansörü.
Asansöre gelin. Emo sen de gel. Ha, geliyorsun.
Benim karakteri bacak oraya gelemiyorum.
Oğlum sen niye feneri tabanca gibi tutuyorsun amına?
<laughs> Sen anlama. Ayağı.
Aa şurada bir yer var lan.
Şu feneri tutma oraya. Feneri tutma oraya. Feneri tutma oraya.
Kırmızı mavi siren mi?
Ahım.
Yapamıyorum, niye yapamıyorum?
Kırmızı, mavi, kırmızı, kırmızı.
Açıldı. Gir içeri.
Girin daha ama. <laughs> Allah Allah.
Beni bloklamayın bak.
La çekil la çekil la.
Kardeşim yer verir misin yaşlılara?
Şaka kat 2.
Tamam bulduk mu hiç yok. Abi dolaplara güzel bakın, anahtar olacak. Bir tane buldum.
4 tane anahtar toplayacağız.
Aa burada buldum ben de bir tane.
Tamam al onu da.
Aa, anahtar buldum. Nasıl alacağım?
Boş.
Aldım galiba.
Herkes girdi mi içeri?
Aa, burada bir kapı var.
Hani 3 kişiyiz. La dördüncümüz nerede?
Bok yedi.
Aa, burada anahtarları sokacağımız
Galiba biraz oda.
Sude ben anahtar soktum buraya bir şey ama olmadı.
yer var lan. Dur ben de yanındakine sokayım.
Tamam sokun sokun anahtarı. 4 tane lazım. 3 tane aldık zaten.
Dur çekil bir.
Ha burayı mı açacağız biz? Ha abi kapı açacağız kaçacağız.
Aha. Şimdi sonuncuyu alacağız da.
Anahtarları aldığımız nereden geliyor?
Emo sen ölme mi öldün?
Hı hı.
Yani biz niye 4 kişi değiliz?
Bekle sen orada.
Üçümüz aynı anda çıkacağız. Birimiz o odaya gidecek, ötekilerimiz dikkat dağıtacak artık. <laughs> Yapacak bir şey.
Ben öyle bir şey yapamam.
Hadi. 1, 2, 3. Çık lan çık <laughs> ya.
Hangi odaya gideceğiz anlamadım ki ben.
Dur dur.
Direkt karşıda bak. Dümdüz karşıda.
Dur kapıyı açalım bakalım.
Koş.
Koşarım da oda yok ya.
Ananı satayım, biri bana geliyor.
Ben kaçtım.
Amına. Ablam.
Ananı sikeyim, bana gelmiş birisi.
Benim yanımdaki canavarmış ya. Ben de yanımdakiyle koşa koşa gidiyordum amına koyayım.
Girdim ben. Odaya girdim, aldım anahtarı.
Canavarmış o.
Odaya tekrar geri dönmeye çalışın siz. Abi kim am?
<laughs> Ben Interpol'da.
<laughs> Sen nereden çıktın?
<laughs>
Ya Can abi döndü baştaki odaya amına koyayım.
<laughs>
<chuckles> Neyse yakınım ben.
Tamam. Haydi.
Yakında biri var mı onu söyleyin.
Koş koş Efe koş.
Var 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 yakın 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 yakın.
İleri
Aa fener.
Bir de ben yanımdaki Kanka, ben yanımdakini Can abi
<laughs> Al onu.
Bir şey diyeyim mi?
sandım amına koyayım. Koşuyorduk beraber.
Ananı sikeyim, ooo, korktum.
Canavar mıydı?
Önünde adam var. Şu an o gelmeniz gereken kapıda adam
He, gitti beni.
Söyle senin fenerin nerede?
var.
Yok.
Niye yok?
Sude de pide yiyor, ben de pide yiyorum.
<laughs> Şimdi Efe.
Koşaklar.
E ben fenerim gitti.
Ben
Efe anahtar zaten ikimizden bire bas veya ikiye bas.
He.
taktım ben hepsini anahtarların.
Efe ikimizden birini alacak, birimiz kapıyı açacak. Koş.
Ben hepsini taktım anahtarların.
Veya ikimiz de kurtulacağız artık hangisi yerse. Az önceki odaya gitmemiz lazım.
Yoruldum.
Ben badem suyu içtim ya, koşarım at gibi.
Sude at gibi koşuyor yerde amına koyayım.
Kapatma kapatma kapatma. Kapat.
Tamam.
Anahtarları açın.
Gel abi.
Takıyorum şimdi.
Biri iki tanesine basması lazım.
Ama öldün mü sen?
Açıldı.
He.
Haydi.
Geleceğim şimdi.
Ha.
Oğlum Elraen'ler burayı geçememişlerdi. Ben de biliyorum, izledim de.
La yok, basit burası ya. Buralar geçiyor. Bir taraf zor ya.
Geçememiş.
Orayı nasıl yapacağız onu bilemedim.
İki kişi bir kapıyı zorlar. Abi adam kimdir abi? Abi biz kapıyı zorladık. Abi kimdir? Bak fener derim.
Feneri nasıl açıyordun?
<laughs>
Kim bu? Kimlik göster kardeş.
Sol tık, sol tık.
Feneri nasıl açıyordun?
Kimlik göster abi kim?
Bu
Uşaklar bak burada canavar var ha. Ona göre.
Bakacağım dur bakamadım.
Bir yerden bak kapıları açın.
Ne yapıyorsun lan?
Bir yerde asansör olacak, oraya gireceğiz, tamam mı? Her kapıyı açın. Ya o
Şunları alsanız abi.
Aga bura çok karışık.
asansör muhtemelen aşağıda. Beni takip etmeniz lazım. O aşağı katı bulmamız lazım.
Aa kapı var burada.
Tamam aç onları.
Boş.
Neredesiniz?
Buradan çık sağa dön. Ha merdiven.
Dikkat et, canavar önümüze patlayabilir ha.
Orası.
Dikkat et.
Amına patlama bak ağzına bak.
Neredesin lan?
Heh, şimdi asansör bulmamız lazım.
Gel abi gel.
Oğlum biz direkt karanlık yerlerdeyiz ha.
Kuzen burada bir yerdeler ha.
Ayak sesi verdik, sıçtık.
Kilitli kapı.
Sude sen nereye gittin? Hı. Sude önünde bir şey var.
Bilmiyorum abi, yanımda kim bilmiyorum ki. Aa gel, buldum asansörü. Abi kim?
Ben.
Tamam.
FBI, FBI, open the door.
Aşağı inmeniz lazım Emo. Gelmeniz lazım.
Can abi bizim ölmemiz lazım.
Sude gel gidelim.
Evet.
Abi kimdir ha? Gel. La, aç arayı.
Kim bu? Kim bu?
Oğlum göremiyorum ki ben aşağıya gelince.
Can abi gel gel bak.
Emo bu.
Fener tutuyorum bak.
Can abi alacağım seni, dur. Gel.
Aşağıya indim.
Gel.
Em az çık oradan. Hah gel.
Koşamıyorum. Allah'a emanet.
Kapıdan isteyeceğim.
<laughs>
Kabayın uşaklar.
Haydi.
Basın nereden tuşa. Basın tuşa iniyor zaten. Hadi.
Hı.
Adam akıllı.
Ananı sikeyim bu ne?
Yarra yedik.
Nereye geldik?
Şimdi. Evet. Burada şifreler var. Bunları ilk önce ben şuraya bir oturayım hızlısında.
Bunu nasıl açıyoruz?
Bunlara. He dur, buraya açılmadı daha, bekle. Buraya ikinci tarafı açacağız ilk önce.
Hocam bana salın ben yapayım da.
Gelin lan. Efe hangisisin sen?
Kapı erişim izni gerek.
Gel abi.
Abi kapının önündeki kim ya?
Hangisisin sen? Ha gel benimle.
Abi gel.
Şundan çıkamıyorum. Hah, çıktım.
Dur oğlum dur, yükleme yapacak şimdi. Yükleyecek.
Oğlum beni tek bıraktınız.
Bekleyin.
Ha gelin de.
Beni sikete sıçratacaklar beni altıma burada şimdi.
Gel bakayım abi çözebileceğim mi gel. Yok yok korku yok gel. Vallahi korku yok.
Burada bir şey yok, gel. Şifreyi çözeceğim sadece.
Bak şurada bir kod var kuzen.
O iş benden, siz rahat olun amına.
Git ona F'ye bas onu çöz.
Ya sıçtık ama.
Ben sana anlatacağım zaten. Gel.
Hayır hayır anlatma. Bir kendisi çözmeye çalışsın.
Ha, tamam dene bakayım.
Bu mu?
Hı hı.
Hı hı.
Ben de denemek istiyorum.
Ya vay babanın ölmüşünü sikeyim bu ne? Ha, bir dakika. Ben buldum bir tanesini.
Bir tane yaptın mı değiştirecek zaten.
Oğlum bir denesin adam la.
Şimdi değiştirdi, ötekini bulman lazım.
Ama adam bir denesin la.
Ha tamam anladım.
Bak.
Tamam.
Ehe.
Oğlum burada sinüs minüs x, x1 bir şey var. Sikerim bana matematik öğretme amınızı sikerim.
<laughs>
Açıldı.
Ne oluyor amına?
Oğlum nasıl bu kadar? Uşaklar bir çıkın bak öldürürüm.
Bir dakika buradan bir girsin ağzınıza.
Açıyorum ışığı.
Aa bu karanlık yer.
Garaj diyor, kapı X diyor. Çalıştır diyor.
Bekleyin. Bilgisayarlara oturmamız lazım.
Evet.
Oturdum.
Abicim kaç saatlik oynayacaksın? Açıyorum masanı.
<laughs>
Seviye 0 diyor, garaj diyor, kapı ekle diyor.
Kapı exe var ya, çalıştı diyeceğiniz, okey diyeceğiniz zaten ondan sonra o kadar.
Bak şey diyor, hayatta kalanlarımızı korumak için kısıtlanmış alanlara yüksek güvenlik adına keşfettik diyor. Çalıştırdım.
Kecirdik.
Tamam ben çalıştırdım.
Bütün <laughs> bilgisayarlar aynısını yapın.
Oğlum örümcek var lan dolabın üstünde. Bak ışıklar böyle yapıyor ya. Sakın sakın çıkmayın.
Ay baba.
Karanlıkta çıkma. Karanlıkta çıkma. Karanlıkta.
Çıkma, ileri gitme, gel geri geliyor üstümüze, mal mısın ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya sik ya. Takip edin beni tamam.
Anlamadım ki.
Direkt sağa
Işıklara
Işık olan yerlere gitmemiz lazım.
çıkacağız.
sağ tarafa gideceğiz.
Koş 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 koş.
Koş koş.
Aydınlıklara koşuyor sürekli tamam mı?
Buna koyayım.
Geldiler ananı.
İleride durmayın. İleride durma.
Ya amına koyayım giremedim ki içeri.
Ha geldi biri.
O orospu kimiydi benim önümdeki?
<chuckles> Baba sana ne olmuş, sikmişler seni.
Hadi.
Hayır.
Evet bir gidelim de bunlara bir şey yapsın.
<laughs>
Gel gel gel.
Ha doğru la, doğru.
Amına koyayım hepiniz öldünüz.
Zaten fandan gidiyorduk la, doğru.
Ben aldım ha.
Station'dan gitmiyorduk.
Hayır station'dan gidiyorduk. Fan'dan gidemiyorduk. Gelin la.
Ben station'a geçeceğim.
Nereye gidiyorsunuz oğlum? La oğlum gitme station'da yaratık var orada geri zekalı.
Hayır, hayır. Hep beraber la yok.
E ben am var benim.
Biziz abi burada canavar, o canavardan
Salak ama.
Hayır vardı, yüzü gülen yüzdü.
yok. He, o deliriyorsun o zaman.
He o deliriyorsun abi.
Kanka bana bir
Akıl sağlığına verdi.
Öyle misin abi?
şey verin o zaman.
<laughs> Yarrak.
<laughs> Yok ya abi. Bize fener bile yok elimizde.
Bende de yok.
Elde mızrak götte yaprak gidiyor amına koyayım.
<laughs>
Ha bak beni bloklamayın, öldürürüm sizi bak.
Aa gülüyor Can abi. Ben de deliriyorum.
<laughs> Bu da gülüyor.
Yarra yedik ananı sik.
<laughs>
<laughs> Deliriyor işte.
Benim kalbim çok hızlı atıyor.
Karakter delirme ananı sikerim.
<laughs> Tamam gel sen karşıdakini yap Efe, gel buraya.
Aa dur yaparım bir şey. Ne yapacağım?
Tamam kimse biriniz gelsin bunu yapsın.
Hepsini aç kuzen, hepsini aç.
Can abi gel kimse.
Hani nerede?
Aa bak burada.
Hepsini aç kuzen, hepsini. Tüm her şeyi tikle. La ölmedin zaten, senin yüzünden ben öldüm.
La ilk ölen kimdi?
<chuckles> Mal
İlk ölen, ilk ölen.
Can abi.
Tamam.
mal biri.
Mal abi, mal gibi ortada durmayacaksın ama. Jeneratörün yanına git ki koruyabilelim seni. Köpek oğlum. Arkamı kapatmayın.
Ya ananı sikerim senin de köpek şimdi.
Arkamı kapatmayın.
Amına koyduğumun gavatı tipsiz pezevenk seni. Şeklini siktimin oğlu. Puh.
Heh,
Tam
Ya sikerim amına.
gel ha.
üstüne tutmanız lazım.
Hayırdır amına koydum şöyle.
Benim şeyim yok, ışığım yok.
İşte.
Sakin.
Yavaş yavaş yavaş.
Burada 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 kapının yanında, kapının yanında, kapının yanında.
Çopek gelecek.
Kapıyı bloklamayın.
Dur bloklama.
Kaçın, kaçın bak
Geri kaç, geri
Kapıyı bloklama,
kapıdan al kapacak seni.
kaç, geri kaç, geri kaç.
kapıyı bloklama.
Kapacak seni, kapacak seni bak kapacak seni. Heh, tamam gidecek o şimdi. Dön yerine kafir. Kaçtı hemen şunu hallet.
Tamam bekle, dur bekle. Burada yok.
Aa yok.
Hani buradaki ne oldu?
Yer değişti.
Anasının.
Ananı sik ya al işte.
Bak jeneratörleri salın bana, koruyun tamam mı?
Benim fenerim yok.
Jeneratör.
Önüne bak.
Bakayım yoklar.
Abi var bak burada var. Bak burada var bak gel.
Ananı sikeyim. Köpek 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 köpek
Ay ananın.
Al şunu.
köpek dur köpek.
Tam tut tut arkamdayım sakin.
Geri geri kaçın, geri geri kaçın.
Gerek yok o buradan yiyoruz. Tamam şimdi.
Nerede var ama jeneratör demişsin?
Jeneratör yok da. <chuckles> Bloklama öldürürsün adam.
<laughs> Ya oğlum sal amına koyayım artık ya.
<laughs> Öldürürüm seni adam.
<laughs>
Ya Can abi sen var ya yok arkadaş.
Aa açıldı bura tamam gel.
Ya oğlum hiç salmıyorsun amına koyayım. Bir insan müsaade eder abisine göt.
Ya ne abisi, abimiz arkamızdan dayıyor bize ya.
Bak görüyor musun?
Aa köpek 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 köpek. Bak yerde elektrikli su var, ona da dikkat edin.
Şöyle bak Efe bak elektrikli suyu zaten görüyorsun amına koyayım çarpılma şeyi çıkıyor.
Şimdi hızlı gireceğiz tamam mı? Duvara gidecek.
Hızlı gir hızlı gir hızlı gir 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 gir.
Gece. İçeride direkt dikkat.
Direkt dikkat. Yaklaş bak çok yaklaştın abi.
Işınlandı mı bu? Anasını sikeyim.
Hı hı.
Işınlanıyor işte.
Kendisi bassa ölür mü?
Bak elektrikli su var yerde bak dikkat. Yok ölmüyor.
Onu bastırak. Anasını sikeyim onu uğraşma.
Ölmüyor ölmüyor. Şimdi bir yere gitmemiz lazım şuradan.
Gel yanıma.
Ha şuraya.
Şimdi bak şu kapılara bakın. Ananı satayım deliriyorum.
Geliyor, bir daha geliyor.
Tutuyorum çopek. Öl ananı sikerim ben.
Deliriyorum amına koyayım ya.
Öleceğim lan. Sude sana çikolata bar verebilirim.
Oğlum ben bir tane şey buldum.
Ben bulurum da bu.
Bu kim burada renk menk bir şeyler yapıyor?
Yapıyorum şu an ha. Ben yapıyorum.
Çık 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 ananı.
Bir yere girdim şu yanım biriniz yanıma gelin.
Beni koru, beni koru.
Bitirirsiniz hadi bizi bu illetten kurtarın.
Burayı bitirirsek videoyu kapatırım.
Ananın amcana.
Sonrasını part 2 yaparım. Fenerini al, fenerini al.
Bir tane daha var işte, kapılara bakmanız lazım. Bundan sonrasını ben de bilmiyorum.
Fenerini al. Ha ileride bir tane kapıya bakacaktım da köpek atladı düştüm. Allah fenerini lan koyayım o kafayı.
La elimde zaten fenerim salak.
Nasıl?
Nerede nerede?
Bundan sonrasını bilmiyorum ben.
Aha köpek karşıladı.
Oynayamadım bunu. Arkanızda bir yer var.
Ama koşuyor. Kuzen çalıyor orası çocuğu.
Girdim içeri ben.
Geliyor geliyor geliyor. Bura Can abinin öldüğü yer.
Aynen.
Evet.
Kuzen o arkada bir tane kapı var, oraya bakmamız lazım.
Bu kapıyı açtım.
Bakamadım ben oraya ya. Belki orada jeneratör vardır.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bence biz hepsini tamamladık şu an. Kaç tane? 2 tane sen açtın değil mi?
Yok 9 yapmadınız ya. 9 yapmadınız bence.
Ben gidiyorum bakacağım oraya.
Sen 2 tane açmadın mı kuzen?
Dikkat et.
Kuzen gel gel. Buradan bak ileri gideceğiz. Burada bir yer var ya bak sol.
Hayır oğlum ya. Yer yok orada.
O sol çıkmaz sokak olması lazım Efe.
O sol çıkmaz sokak. Ben baktım oraya.
Ama sağda bir kapı var ileride.
Oraya bak, o işte oraya bakmanız lazım. Biriniz girecek, ötekini tutarken o öteki kapıyı kapatacak.
Kuzen gir bakayım. Kapı peşine gel.
Efe sen girme.
Boş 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 boş
Sen girme. Sen
Amına
kaç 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 kaç.
arkada kal.
Kuzen gel. Gel gel gel.
Hızlı çık Emo.
Fener tutarken öyle koşma mal.
<laughs>
Sen tutuyorsun diye şey yapmadım.
Koştu lan, koşuyor lan, koşuyor Emo.
Geliyor geliyor, tut.
Emo koş.
Ya ne koş amına koyayım.
Kuzen sende fener yok elinde galiba.
Tamam.
La var var.
Tamam.
Anaç kim elektrik.
Çıkma.
Öldüm ben.
Geri mi döneceğiz? Niye?
Aynı yere geri döneceksiniz. İlk geldiğimiz yere geri dönün.
Oğlum
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
nasıl öldün amına koyayım?
<laughs>
Delirdim.
Elektriğe mi girdin oğlum?
Efe ilk geldiğimiz yere geri dön.
Yo yo delirdim delirdim.
Şeye bakalım.
Akıl sağlığımı
<chuckles>
Akıl sağlığımı kaybettim.
Şeye bakalım. Jeneratöre bakmamız lazım. İlk geldiğin yere gitmen lazım.
Kuzen hızlı oynaman lazım.
Ben ilk girdiğim yeri bilmiyorum.
Akıl sağlığım bitecek.
Bana bir söyleyin.
Tamam. İşte ben de tam bilemiyorum şu anda.
Dur bakayım biz biliyoruz mu amına koyayım.
<chuckles>
Aynen dümdüz git bakayım.
Ya yeniden başlatacaksa o.
A, burası herhâlde. Hadi devam et.
Ay yaklaştık galiba.
Yok bak bura.
Burada bir yerde olabilir.
Aynen buralarda.
Aha Efe de gidiyor. I'ya bas.
Ilgaz.
Akıl sağlığın var.
Tertemiz duruyor.
İçeride köpek olabilir, dikkat et.
Aynen içeride çopek olabilir.
Orası bir
Çopek.
Var.
çocuğu.
Var mı jeneratör?
Gözükmüyor.
Oğlum jeneratörleri yapmadık mı ya?
Bilmiyorum, olabilir olmayabilir.
Şimdi bence bura boş.
Şu an bilemiyorum.
Kuzen sen kaç tane yaptın jeneratör?
Ben 3-4 tane yaptım.
Kuzen
Ya yarram burada.
Gelme karayın valideni sik.
ilk tarafa gideceğiz o zaman da nasıl gideceğiz? İlk tarafa gidip jeneratöre bakmamız lazımmış. Atladık mı diye de orayı bulamıyoruz. Ha, tamam doğru yerdesin. Gayet iyi gidiyorsun.
Tamam kapıdan çık sağa dön.
Tamam şimdi. Dur.
Tamam çık.
Buradan sonra ne? Heh, tamam. Düz git. Arkana git.
Arkandan arkandan. Heh, düz git. Düz düz düz. Düz. Burada köpek yok.
Tamam iyi. Buradaki kapılar falan açıldı. Burada daha köpek yok. Şimdi sola git bakayım bir. Oradan da sola dön. Tam iç şeyden içeriye.
Sola dön.
Biraz daha beklemem hiç.
Tek olduğun için daha sola dönmen lazım.
Heh, bak git o kapıya.
Heh, ona bak bakayım hepsi tamam mı? Heh, tıkla oraya. Açılmış zaten kapı.
Tıkla oraya. Aa, açılmış zaten. Gir gir tamam gir.
Kapıdan içeri gir.
Sola dön.
Dikkat et.
Ah, iyi çıkış kapısı.
Beyaz ışığa doğru.
Aa da geçtik. Vallahi da geçtik.
Vallahi geçtik. Hadi hayırlı olsun.
Uşaklar, hem oyun olarak hem de gerçekte akıl sağlığımız kötümüze girdiği için videoyu
Bundan sonrasını hiç bilmiyorum.
Hiçbir bok da
burada
Bu bölümü
olmadı.
bitiriyoruz.
burada sonlandıralım.
Can abinin aklı direkt olmadığı için akıl sağlığını yitirmedi, ona takmayın.
Konuşma.
Görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Abi videoyu
Bundan sonra ne yapacağımız tamamen <laughs> artık.
beğenmeyen götten de vurduruyormuş yani, öyle diyorlar. Ben demiyorum yani, mahallede öyle konuşuyorlar yani.
Aynen öyle. Biz duymayalım kardeşler. Mahallede.